Ege Tıp'taki ömrü iki bin altıda başlar. iki bin altı aynı zamanda sevgili Meleğin, e, Melek Hande Bulut'un da sizlerin oturduğu yerde öğrenci olarak oturduğu yıldır.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sait Eğrilmez'in tıp bilimini türkülerle harmanladığı Türkülerde Hekimlik
Nasıl bir hekim kavramı var hastalıkta anlatan derse hepimizin vardı. Tıp bayramı hediyesi oldu. İki baskıda. Fizyoterapi odamız.
Organların birebir gerçek örneğini e, yapma şeklinde bazı uygulamalar.
dinletisine bu yılda katılım büyüktü. Muhittin Erel amfisini dolduran onlarca yeni Egeli hekim adayı Anadolu türkülerindeki tıp ayrıntılarını keşfederek keyifli dakikalar geçirdiler. Profesör Doktor Eğrilmez'in yanı sıra Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı'ndan Zeynel Demir ve arkadaşlarının da eşlik ettiği grup dinleyenleri mest etti. Öğrencilerin yanı sıra aileler ve bazı hastaların da katıldığı dinleti büyük beğeni topladı. Kornea ve organ naklinin önemine dikkat çeken Profesör Doktor Eğrilmez, bu konuda insanları bilinçlendirme çalışmalarına katılanlara teşekkürlerini iletti.
Arkadaşlar diyor, bir kişi hasta haliyle uzaktan köyünden ta ayağınıza kadar gelmiş. Sabahtan akşama kadar siz on dakikalık uzmanlık görüşünüzü sunacaksınız diye kapınızda durmuş. Ve size bir hasta haliyle bir tam gününü on dakikalık uzmanlık görüşünüz için ayırmışsa, sadece bu kadar değerli olduğunuzu hissetmek için bile o hastaya bakmalısınız.